Benim hayır hayır ben alacağım ben alacağım. Aa, çok güzel, birinci olduk. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Black Friday oynuyoruz. Bu yüzden arkadaşım olmuş, bakalım başımıza ne gelecek. Hazırsanız o zaman bir geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Evet, bu oyunun mantığı alışveriş yapıyorsunuz gördüğünüz gibi. İlk kim alırsa o giyiniyor. Vay canına. Hangisini seçelim sizce? En tatlısı hangisi? En açık renklisi bence. Şu kesin değil en sonunda. Kate değil. Mia çok güzelmiş. Mia'yı seçtim ben o zaman. Ay çok güzel. Tamam Mia. Mia'ya bayıldım gerçekten. Aa, yüzde yirmi beş indirim var bugün, kaçırmayalım. <laughs> Vay canına, bizim beş yüz liramız var. Alışveriş için beş yüz lira almışız yanımıza. Hey. Ha, sen onu almaya çalışamazsın. Hı hı. Hayır, hayır, hayır. Yanlışlıkla onunkine bastım. <laughs> Ben kazandım, ben kazandım, ben kazandım, ben kazandım. Hey, ben kazandım. Woohoo! <laughs> Tamam o zaman. Ama ben bunu almak istemiyordum ki. Beni oyun zorladı bunu almak için. Vay. Ya şort mu alsam? <gasps> Bu ne kadar güzel bir şey gibi gözüküyor. Bunu almak istiyorum. Ya bana ne bu şort benim, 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 benim. Aha, benim, hayır hayır ben alacağım, ben alacağım, ben alacağım, ben alacağım. <laughs> O şort çok beğendim. Tamam mı? O benim. Çok güzel. Ay kazandım. Ver bakayım onu bana kızım. Ha, bir daha da daya ve yarışmaya gitmiyorsun. Aa güzel değilmiş o kadar da ya. Ben daha farklı bir şey olarak hayal etmiştim. Bir dakika şöyle dön. Ne alalım o zaman? Ne yapacağız? Elbise alalım. Ay üç yüz on liramız kaldı. Vay şu pembe çok tatlı duruyor. Bir saniye hemen bakalım başka var mı? En tatlısı var ya, en güzeli şu. Ben bunu aldım ve karar da verdim. Tamam aldım. <laughs> Tamamdır arkadaşlar, bunu aldık gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi ne bu? Sıra. Ha. Şey yapıyoruz, poz vererek böyle kazanmaya <laughs> çalışıyoruz.
Evet, sanırım hazırız artık. Vay, çok havalıyız. Bakar mısın? Bakar mısınız? Evet, çok tatlıyız bence. Ya bu elbise çok tatlı yani. Bayağı beğendim. Evet. Gördüğünüz gibi şimdi kazandık mı acaba? yüz on liramız oldu. yüz on beş, yüz yirmi, yüz yirmi beş. Vay, tamam. Kaç tane fotoğraf çektiriyoruz gördüğünüz gibi. Şimdi geri gidiyoruz. Bu gerçekten çok güzel. Çok güzel oldu bence bu tişört. Size çok yakıştı da bir de makyaj şeyi yok mu? Makyaj dükkanında olsaydı çok iyi olurdu bence. Siz ne düşünüyorsunuz? Vay, içeri giriyoruz. Ücretsiz değil. Hmm, hangisi daha güzel? Ee, bilmem. Bence bu daha güzel. Aa. Aa, kaybettik. Ne yapacağız? Ee, buradaki ben. Nasıl ya? Ya hayır, bunun kazanması gerekiyordu. Vay, sağdaki çok tatlı. Hayır. Sağdaki bana ne, sağdaki daha güzel. Aa, böyle olmaz ki ama. Yine sağdaki. Ya niye ya? Ama neden böyle oldu ki? Öf. Sinirim bozuldu benim. Şimdi beni kimle yarıştıracaklar? Ha. Bu üçü şey, yani biz de dahil. Kim kazandı? Kim kazandı? Kim kazandı? Kim kazandı? Nora kazandı. Bir, ben ikinci oldum. Ha, neyse, iyi o zaman. Gayet iyi. Koskoca yarışmadan iki yüz lira kazandık. Gerçekten inanamıyorum. Kapat ya, sinirim bozuldu. Şimdi buradan çıkalım o zaman. Ee, ha bir dakika, şu makyaj malzemesi ya, makyaj mağazasıydı orası. Ne? Vay, fotoğraf çekimi. Şunun fotoğraf çekiminde oynayalım bence. Çok güzel oldu. <laughs> Çok tatlı oldu bence. Ee, şu güzel, en güzeli bu. Evet, çok güzel oldu. Bence gerçekten çok tatlı oldu. Siz ne düşünüyorsunuz çok merak ediyorum. Fikirlerinizi de yorumlara bekliyorum. Şimdi arkadaşlar. Vay canına, bu hediyeden üç yüz lira çıktı. Çok güzel bence. Ha, zaten buna daha pahalı bir şey yokmuş. Tamam. O zaman biz de hangi dükkana girelim? Hangi mağazaya girelim? yüzde yirmi beş indirim olan mağaza değil de bu sefer buna giriyorum. Zaten o iki şey dükkan için de geçerli. Evet, hangi ürünü kapalım sizce?
Aa, yüz yirmi liraya şu mavi tüllü bir de <gasps> mor ne kadar tatlı. Bunun pembesi var mı aynısının? Aa, kırmızısı var, pembesi yok. Ne yapacağız? Ha, bunu mu alsak acaba, şu pembe ne kadar tatlı. Biz o zaman mor, bunu alalım. Huhu, çok güzel. Çok tatlı, gerçekten bayıldım. Bu ne? Aa, çok kötü oldu bence. Ee, başka ne var? Şu nasıl? <gasps> Bu çok güzel. Gerçekten bayıldım buna, bayıldım. Evet, galiba ben bunu alacağım arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Yani gerçekten Elsa gibi olduk. Evet, ayakkabılar da var, etekler de var. Gördüğünüz gibi. Ama çok tatlı. Ben bunu çok beğendim arkadaşlar. Çok şeker bir kombin oldu bence. Ne düşünüyorsunuz? Efsane. Tamamdır. Ben bunu seçtim o zaman. Tamam. yüzde otuz indirimle ben bunu alıyorum. Aa, alınmıyor. Ha. Alındı, tamam. <laughs> Ay, şimdi arkadaşlar makyaj malzemelerine geçtik. yüz yirmi liraya bir tane. Ben niye bunu yüz yirmi liraya aldım ki şimdi? Hadi şimdi güzelce çekmemiz gerekiyor. Ha, şöyle biraz düzeltelim şuraları. Hadi. Hadi. Tamam. Oldu bence. Aynen. Çok güzel oldu rujlardan. Şimdi. Vay, bu nasıl? Çok güzel bence. Evet, çok tatlı. Tamam, bu kadar yeterli. Evet, bakalım. Burada saatler var, bilezikler var. Hatta gözlükler bile var. Ya ben bileziği tercih ediyorum. Ne dersiniz? Vay, şu ne kadar çok yakışır. Vay canına, gerçekten çok yakışır. Biraz pahalıydı ama değdi sanırım. Biz hazırız. <laughs> Evet, şimdi saça geçtik arkadaşlar. Evet, saçımızı gördüğünüz gibi ıslatıyoruz şu anda. Evet, şimdi kurutuyoruz. Uuu, çok güzel. Şimdi modellere bakalım. Ama bizimki böyle bir model değil ki. Bu yalan. Bizimki daha şey bir model. Kısa. Şimdi bakalım hangi modeller varmış. Ay şu nasıl ama çok şey olmuş. Şunu altmış liraya alıyorum. Huhu, çok güzel. Çok bayıldım. Tamamdır. Biz hazırız. Şimdi evet, sanırım hazırız. Evet, şimdi bunu seçtim. Bu şeyleri. Şimdi bayağı büyük.
Büyük sahneye çıkıyoruz arkadaşlar. Bakar mısınız? Bence çok tatlı olduk. Tamamdır. Şimdi pozları yakalamamız gerekiyor. Buradan poz olsun, ondan sonra kalp olsun falan bunları. Evet, like da dahil. <laughs> Çok güzel. Aa, yanlışlıkla şeye bastım. Hop. Evet, çek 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 çek. Hepsi bize para kazandırıyor. Şu kırmızılar dahil. Az önce bir tane kırmızı çıkmıştı. Ben yanlışlıkla ona bastım. O sanırım bize para kaybettirdi. Ama olsun, şu anlık da bayağı güzel gözüküyoruz. Oo, bence gerçekten çok güzel. Gerçekten arkadaşlar ne kadar güzel oldu. Acaba o mor elbise daha mı güzel? Yok, o daha klasikti. Bu daha güzel. Bakar mısınız ne kadar savruluyor, güzel oluyor. Şimdi hangisi daha güzel? Zevkimizi karşılaştıracağız. Şu sanırım. Hadi bakalım. yüzde elli üç. Aa, şu sağdaki daha güzelmiş. <gasps> Tabii ki de sağdaki, soldakini seçen ne bileyim. <laughs> E aynen yani. Sağdaki güzel tabii ki, soldaki çok çirkin. Bu ne böyle? Bu daha güzel. <laughs> Evet. Şimdi iki tane kalp aldık. Bunları da toplayalım. Aa, sağdaki tabii ki sağdaki, soldaki olamaz zaten. Aa, nasıl? Soldaki çirkin mi ya? Neresi güzel onun? Vay. Buradan bence şu daha güzel. Aa, nasıl? Onun hiçbir güzel yanı yok. Çok klasik. Şimdi evet, biz geldik. En çok kim sevecek bakalım. Ay. Yani en güzeli ben değil miyim aralarında? Gerçekten övünmüyorum ama çok çirkinler. Biz de Mia'yız. Bizim adımız Mia. Aynen ya, tabii ki de biz kazandık. Birinci olduk arkadaşlar. Bakar mısınız? Aa, çok güzel. Birinci olduk.
Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.